Merhaba değerli izleyenlerim. Bugün küçük bir taktik vereceğim bir video hazırlamak istedim sizler için. Birçok insanın aslında bildiği, düşündüğü, yaptığı, kurmaya çalıştığı bir sistem belki. Herkesin peşinat anlamında da olsun, belki kredi anlamında, o kredinin aylık ödemesi anlamında bir eve gücü yetmiyor olabilir. Bir daire sahibi olmaya gücü yetmiyor olabilir. Satın alınan her dairede ikamet edilecek diye bir kural da yok. Yani gayrimenkul yatırım aracı aynı zamanda. O yüzden elinizde belli tutarda, belli miktarda bir paranız var diyelim. Bu paranın miktarı yüz bin lira olsun. İstanbul şartları için konuşuyorum gene. Şu anda en kalabalık yer ve gayrimenkul piyasasının en hareketli olduğu şehir İstanbul olduğu için İstanbul üzerinden ilerlemek istiyorum. Şimdi İstanbul'da üç yüz bin liralık bir daireyi alma üzerine kurguluyoruz sistemi. Sizin bir yüz bin liranız var ve yüz bin lirası olan bir ortak bulacaksınız. Bu eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, akrabanız, yani muhakkak güvendiğiniz bir insan olacak. O da yüz bin liralık bir parayı ortaya koyacak. Siz yüz bin lira, ortağınız yüz bin lira. Daha sonra yüz bin liralık da bir kredi çekeceksiniz. Bu kredinin vadesi yüz yirmi ay olacak. Yeni kredi oranlarından çekeceksiniz tabii ki bu krediyi. sıfır altmış dört üzerinden krediyi alacaksınız. Bu şekilde üç yüz bin lirayı toparlamış oldunuz. Bu üç yüz bin lira ile bir daire satın alacaksınız. Kredi oranları iki türlü, sıfır altmış dört ve sıfır yetmiş dört üzerinden e, iki farklı kredi veriliyor. Bir önceki videomda dev kredi kampanyası ismiyle hazırladığım videomda bu oranların detaylarını da görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. E, sıfır altmış dört üzerinden hesaplıyoruz biz. üç yüz bin liraya satın alacağınız bir daireyi İstanbul şartlarında ortalama, tabii ki yüz lira eksik, yüz lira fazla olabilir ya da belirli bölgelere göre farklılıklar gösterebilir. Ama üç yüz bin T L'ye aldığınız bir daireyi bin iki yüz liraya kiraya verebilirsiniz. Bankadan almış olduğumuz yüz bin liranın da aylık ödemesi bin iki yüz lira yapacaktır. Yani bu krediyi aldığımız zaman daireden almış olduğumuz kira bedeliyle kredinin bin iki yüz lirasını ödeyebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki biz yüz bin lira verdik. Ortağımız yüz bin lira verdi. yüz bin lira da kredi çektik. yüz bin liralık kredinin aylık bin iki yüz liralık ödemesini almış olduğumuz kira bedeli karşılayacak. Dolayısıyla biz yüz bin lirayı verdikten sonra ve dairemizde de her zaman bir kiracı bulunduğu müddetçe krediyi kira karşılayacak. Dolayısıyla on yıl sonra biz vermiş olduğumuz yüz bin lirayla dairenin yarısına sahip olmuş olacağız. Tabii ki o zamanki koşullarda e, dairenin değeri belki artmış olacak. Borcu bitmiş olan bu dairenin satışıyla birlikte e, iki farklı daire alma şansımız olacak. Ya da elimize satarak toplu bir para geçebilecek. Artık bu sizin tamamen yatırım tercihinizle alakalı bir durum. Tabii ki daireyi alırken farklı bedeller de var. Tapu masrafı da var, emlakçı komisyonları da var. Bunlar için de belirli bir miktarda paranızın olması lazım. Bu örneği isterseniz bir de şu şekilde inceleyelim. yüz bin lirası olan A kişisi yüz bin lirası olan B kişisi yüz bin lira kredi, kredinin aylık ödemesi bin iki yüz lira. Almış olduğumuz daireyi bin iki yüz liraya da kiraya veriyoruz. Böylelikle bin iki yüz liralık kredi ödemesini bin iki yüz liralık kira ödemesiyle karşılayabiliyoruz. Bir de işin şöyle bir boyutu var. Kira bedeli vermiş olduğumuz ilk yıl bin iki yüz lira olacak. Ama ondan bir yıl sonra bu kira bedelinde bir artışa gidebiliriz. Ondan bir yıl sonra gene bir artışa gidebiliriz. Ondan bir yıl sonra gene bir artışa gidebiliriz. Böylelikle e, belli bir süre sonra biz almış olduğumuz kira bedelinin de bir kısmını cebimize bir kar olarak koyabileceğiz. Ben yaklaşık rakamları söylüyorum. E, bu ne kadar uygulanabilir? Kişiden kişiye değişebilir. on yıl sürecek bir ortaklık kurmak bu anlamda kolay bir iş değil ama çok güveneceğiniz bir insanla böyle bir işe girmeniz de tabii ki mümkün. Ben yüz bin lira üzerinden konuşuyorum ama bu sizin ve ortağınızın ortaya koyacağı tutar iki yüz bin lira da olabilir, üç yüz bin lira da olabilir. Ama burada tabii ki kredinin dengesini sağlamak önemli. Yaklaşık değerlerden bahsettim burada. üç yüz bin liralık bir daireyi bin iki yüz liraya kiraya veremeyebilirsiniz. Belki bin beş yüz liraya da verebilirsiniz. Tabii ki bunlar değişiklikler gösterebilir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere. Sizden ricam kanalıma abone olmanız. Ve açıklamalar kısmında Instagram sayfamın linkini paylaştım. Instagram'dan da beni takip edebilirseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın.